Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına Türkçemizde devam eden her geçen gün sevilen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış. Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan'dan çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyip diğer videolarımıza da göz atmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz.